Böyle iş olur mu? Allahü Teala bize bunu yasakladı mı? Yasakladı. Öyle bir yasaklayış ki bu. Kur'an'ın deyimiyle وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın. Bak Mevla Teala yapmayın demiyor. Yaklaşmayın. Hissettiğiniz anda, bulunduğunuz bir ortamda zina olma ihtimali ortaya çıktığı anda kaçabilecek en ücra köşeye kaçın. Hissettiğiniz anda kendinizi kurtarın. Allah bizi böyle sakındırıyor. Yaşadığım bir olayı anlatayım. İnşallah ibret olur. Askerlik yaptığım yer İslamiyet konusunda biraz zayıf bir yerdi. Zinanın çok kolay işlendiği bir yerdi o belde. Bir gün çay içiyordum. Bir telefon geldi. Telefon kulübesine beni çağırdılar. Gittim. Muhtemel bir akrabamdır dedim. Yahut bir arkadaşım telefon açmıştır. Telefonu bir aldım. Bir bayan dedi ki siz şu arabayı kullanan kişi misiniz? Evet dedim, benim. E, ben sizi gördüm ve çok beğendim. Hafta sonu çıktığınızda buluşabilir miyiz? Elim ayağım titremeye başladı. Rabbime hamdolsun o güne kadar ne bir zina, ne bir içki, ne bir kumar, büyük günahlardan Rabbim beni korudu çok şükür. İnşallah bundan sonra da olmaz. Şimdi orada ne oldu? Bir teklif geldi. Zina teklifi. Dışarıya çıkmak ne demek? Ya birinci buluşmamda ya ikinci buluşmamda ben bu zinayı kesin yapacağım. Çünkü ortam bu. Bütün askerler dışarıya çıkıyor ve bozuk insanlarla beraber oluyor, zina yapıyorlar. Gelince de anlatıyorlar. Övüne övüne Allah'a nasıl isyan ettiklerini anlatıyorlar. Biz hep bunları gördük. Böyle bir teklif geldi. Korkmaya başladım, titredim. Ve şöyle dedim. Yalan attım. Hanımefendi, ben evliyim, üç tane de çocuğum var. O zaman bekardım. Ama beni bir daha rahatsız etmesin diye, bir daha beni kandırma yoluna gitmesin diye yalan attım. Allah beni affetsin. Ben evliyim hanımefendi dedim. Üç tane de çocuğum var. Cevap, yasak aşkın heyecanı farklı olur. Dedim ki Allah senin belanı versin. Telefonu yüzüne kapattım. Bela okudum. Normalde Müslüman Müslümana bela okuması sıkıntılıdır, iyi değildir ama karşı tarafta Müslüman gibi değil. Şeytan gibi, şeytanın kadın kılığına girmiş hali. Çağırıyor yani. Kelimenin hikmetli durumuna bak. Ne kadar derin bir cümle. Yasak aşktaki heyecan farklı olur. Vay be, vay be. Beddua ettim, suratına telefonu kapattım. Rabbime hamdolsun bir daha hiç beni rahatsız etmediler. Muhtemel diğer arkadaşlara da konuşmuştur. Buna bulaşmayın, bu dengesiz demiştir. Bir daha beni kimse aramadı çok şükür. Elhamdülillah büyük bir titizlikle ve özenle koruduğum namusumu bugüne kadar korumak nasip oldu çok şükür. Rabbim bundan sonra bozmayı nasip etmesin. Kardeşler, Neden böyle davrandım? Hocam ne olurdu ya, gitseydin öyle bir, bir iki çay içeceksin, gezeceksin. İşte bir sarılma, çay içme, ondan sonra son bir öpüşme, geri gelme. Başka bir şey olmazdı hocam. Sen iman ehli bir adamsın hocam. O zaman da sohbet veriyordum hala. on yedi on sekiz sene oldu sohbet vermeye başladı. Hala sohbet veriyordum. Sen ilim sahibi bir adamsın hocam. Seni kandıramazdı hocam. Geç onları. Geç onları. Kur'an zina yapmayın demiyor. Ve la takrabu zina diyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Efendimiz Aleyhisselam'la teyit edeyim. Allah'ın peygamberi buyurdu. Sizden kimse ben zina etmem demesin. Ben Allah'ın izniyle zinadan kaçarım desin. Bak bak hadise bak hadise. Alim, hoca, hacı, hafız. Sizden kimse ben zina etmem demesin. Öyle bir pozisyon olur ki, öyle bir durum olur ki kilitlenir kalırsın. Ben Allah'ın izniyle kaçarım de, desin. Dolayısıyla öyle bir durum olduğunu hissettiğin anda ortamdan kaçacaksın. Aptal rolü oynayacaksın, deli rolü oynayacaksın, kaçacaksın. Ve imanını kurtaracaksın. Kardeşler, işte bu böyle bir iştir. Allah Teala şeriatında, hükümlerinde bize bir şey yasakladı mı, kesin onda bizim için fayda vardır.